Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin Yaz Spor Okulları, futboldan tenise, voleyboldan yüzmeye kadar farklı branşlarda yoğun ilgi görüyor.
Ortanca oğlum futbol kursuna geliyor. Küçük oğlum da masa tenisine geliyor. İkisinden de çok memnunuz. Çocukların hem boş vakit geçirmemeleri için hem de kendilerini keşfedebilmeleri için de olanak sağlıyor. Çok teşekkür ediyoruz bütün açtığı kurslar için.
Belediyemizin sunmuş olduğu bu basketbol grubunu buldum ve çocuklarımı yazdırdım. Kış dönemi boyunca gittiler. Şu an yaz kursları var. Yazın da devam etmekteler. Oldukça memnunum. Koşarak geldik. Kışın da yazın da. Çok memnunuz. Ahmet Başkan'a da böyle etkinlikler yaptığı için çocuklarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Memnunum. Geçen sene de gelmişti zaten. Bu sene de uça uça isteyerek geldi kendisi. Çok memnunuz. Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Akın'a. Ellerine sağlık.
Tüm branşlar hakkında Büyükşehir Belediye'miz çok iyi çalışıyor. Özellikle oğlum hem satranç hem futbol hem yüzme hepsine birden gidiyor.
Çocukların gelişimi açısından çok önemli. Balıkesir ortamında çocuklarımızı biz anneler çalıştığımızdan dolayı çok fazla ilgilenemiyoruz. Bu yüzden haftada bir günde olsa diğer arkadaşlarıyla ve bizlerle zaman geçirmeleri çocukları çok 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 etkiliyor. Bir saatte olsa onları getirmek çocukların yararına oluyor. Bu hizmet için çok teşekkür ederim.